Soruyu inceliyoruz. Matematik sorularının kök sıfır tam yüzde otuz altı puan, fen bilimleri sorularının ise kök sıfır tam yüzde on altı puan olduğu yirmi soruluk iki sınava giren Selim'in cevapları ve cevap anahtarı yukarıda verilmiştir diyor. Ben hemen şuraya matematik sorularının doğru cevaplarının sıfır tam yüzde otuz altı olduğunu yazıyorum. E, fen sorularının doğru cevapları da sıfır tam yüzde on altı. yirmi soruluk bir sınav. Selim yanlışlıkla matematik cevaplarını fen bilimleri alanına, fen bilimleri cevaplarını da matematik alanına kodlamıştır. Yani aslında şurada matematik dersi için kodladığı şeyler Selim'in cevapları bunlar. E, matematik dersi için kodladıkları aslında fenin cevapları. Burada da fen dersi için kodladıkları aslında matematiğin cevapları çocuklar. Ben önceden şöyle işaretlemelerimi yaptım. Burada da cevap anahtarım var. Cevap anahtarına bakarak fen bilimlerin, yani fen bilimleri yerine matematiği kodlamış ya. Matematikte hangi cevapları doğru kodladığına baktım. Aslında normalde bak buradan sayıyorum. Selim'in on beş tane doğrusu var. Ama o matematik dersi bölümüne fen dersinin cevaplarını kodlayarak bakıldığında, yani sınav, e, sınav sonucuna bakıldığında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane doğru yaptığını görüyoruz. Çünkü yanlış kodlamış. Sakın siz böyle bir şey yapmayın sınavda. Ee, <laughs> yoksa sonunuz olur. Ee, buna göre Selim matematik dersinden alması gereken puandan yaklaşık kaç puan daha az almıştır diyor. Normalde kendi cevaplarını kodlamış olsaydı matematik bölüm, bölümüne kaç puan alırdı? Ee, şimdi kaç puan alacak? Bunu hesaplayacağım. Şimdi ne yapıyor? Ne yaptım ben? Fen bilimleri dersine aslında kendi matematik cevaplarını kodlamış. Bunları gerçekten matematiğe kodlamış olsaydı on beş doğrusu olacaktı. Burada yanlış doğruyu götürür falan da demiyor. Öyle bir bilgi vermediği için ben sadece doğru cevaplar üzerinden gidiyorum. E, fen cevaplarının fen cevaplarını da matematiğe kodlamıştı. Bu cevaplara göre kaç puan aldığına bakıyorum. Buradan da altı doğrusu olduğunu görüyorum. E, şimdi öyleyse şuna bakacağım. Normalde matematikten bir sorunun puanını hesaplayayım. Burada ayrıca fen bilgisi dersiyle bir işimiz yok. Şunu iptal edebilirsiniz. Çünkü sadece fen bilimleri olan bölüme matematik cevaplarını kodlamış. Fen cevaplarının cevap anahtarını da vermediğine göre soruda bundan da bahsetmiyor. Burada sadece gereksiz bir ayrıntı olmuş sıfır tam yüzde on altı. Ee, ben bir tane matematik sorusunun doğru cevabından kaç puan alacağını hesaplayacağım. sıfır tam yüzde otuz altıyı otuz altı bölü yüz olarak yazıyorum. Bu da nedir? altı bölü ondur. Yani sıfır tam onda altı bir sorunun, yani bir doğru bir sorunun puanı.
Ee, yaklaşık kaç puan daha az almıştır diyor. Şimdi doğrular arasında kaç fark var ona bakalım. Normalde on beş doğru yapacaktı. altı doğru yaptı. Ee, ne kadar azaldı puanı ona bakıyoruz. Ee, on beşten altıyı çıkarıyorum. dokuz doğruluk fark var. Değil mi? Ee, bu dokuz doğru aslında Selim'e kaç puan getirecekti ona bakalım. sıfır tam onda altı ile dokuzu çarpıyorum. Siz ayrı ayrı hesaplama da yapabilirsiniz. Normalde gerçek matematik cevaplarını yani on beşi sıfır tam onda altı ile çarpıp sonra da altıyı sıfır tam onda altı ile çarpıp aradaki farkı da bulabilirsiniz. Ama bu biraz daha işlem kalabalığına yol açar. Ben doğrular arasındaki farka baktım. dokuz doğru fark var. Bu dokuz doğru kaç puan getirirdi en az Selim'e? Ona bakacağım. altı kere dokuz elli dört, beş tam onda dört. Ee, en az beş tam onda dört puan daha azalmış olmuş. Yaklaşık olarak beş tam pardon yaklaşık en az diyorum çocuklar. Yaklaşık beş tam onda dört puan daha az almıştır diyoruz. Peki şıklardan hangisi beş tam onda dörde daha yakın? beş tam onda dört şıklarda hep köklü sayılar verilmiş bana. Kök yirmi beş ile yani beş ile altı arasında bir sayıdır. Kök yirmi beş ile kök otuz altı arasındadır. Kök yirmi beş ile kök otuz altı arasında şu kök otuz yedi ile kök yirmi dördü eliyorum. Şıklarda kök yirmi dokuz ve kök otuz beş var. beş tam onda dört beşe yakın bir sayı. O yüzden otuz beş olamaz. Çünkü kök otuz beş kök otuz altıya çok yakın bir sayı. E, hangi şık diyoruz? Kök yirmi dokuzdur cevabımız diyoruz. Ve B şıkkını işaretliyoruz çocuklar.